Hatırlarsınız iki bin birde başlayan bir El-Kaide terör saldırısı ve sonrasında Amerika'nın işte Afganistan müdahalesi, NATO'nun oraya yerleşmesi ve Türkiye'nin de bu misyonda yer almasıyla başlayan bir süreç vardı. Yaklaşık yirmi yıl. Nereden baksanız çok ciddi insani kayıpların olduğu, çok maddi kayıpların olduğu ve bir iç savaş sürecinde andıran, işte Taliban'ın bir tarafta olduğu, sonrasında DAEŞ'in de ortaya çıktığı ve diğer bazı gruplarında yer aldığı, bölgesel aktörlerin de tabii Pakistan gibi, Rusya gibi küresel aktörlerin de bir şekilde müdahale olduğu bir sorun. iki bin on üç on dörtten itibaren Taliban'ın Katar'da bir siyasi ofis açtığını ve bu ofis üzerinden Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmelere girdiğini, girdiğine şahit oluyoruz. İşte bu da Obama dönemine rast geliyor. Yani aslında bugün biz genel itibariyle Biden Afganistan'dan çekildi gibi bir yani hani yorum, değerlendirme veya eleştiriler söz konusu oluyor ki haklı eleştiriler, çok kötü bir çekilme süreciydi. İzlediğimiz sahneler, insani dram konusu. Fakat Amerika'nın işte bir yaklaşık sekiz on yıllık bir çekilme planının olduğunu anlayabiliyoruz. Trump döneminde de böyleydi. Trump döneminde hatta böyle bir anlaşma süreci oldu ve Şubat iki bin yirmide Taliban'la bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmaya göre işte Amerikan askerleri çekilecekti Mayıs ayında. Sonrasında da bizim Afgan gruplar arası ya da Af- Afgan içi görüşmeler dediğimiz Taliban'la hükümet, Afgan hükümeti arasında görüşmeler olacaktı. Fakat bu görüşmeler istenildiği gibi gitmedi. E, Taliban güçlendi. Amerika e, bu süreci yönetemeden e, bir şekilde çekildi ve Türkiye kamuoyuna e, meselenin geldiğine yavaş yavaş şahit olduk. O da e, tabii ki Afgan mülteci akını dediğimiz, yani düzensiz göç, illegal göç diye tabir ettiğimiz sürece e, şahit olduk. Tabii ki bu da fazlasıyla e, karmaşık bir konu. E, Türkiye hali hazırda zaten yoğun bir Suriyeli e, göçmeni barındıran, yani resmi rakamlarda dahi dört buçuk milyona yaklaşan e, bir sığınmacı e, politikası söz konusuyken Afgan mülteci akını da, ki zaten Türkiye'de bir Afgan, bu arada tabii ki mülteci söz konusu ama böyle bir akın, özellikle İran üzerinden bir akın gelince İran'ın da bu konuda yeterince önlem almadığına şahit olduğumuz için kamuoyunda bir tepki oluşturdu. Yani Türkiye'nin bu süreci nasıl ele alacağına yönelik. Türkiye bir göç merkezi, yani Şimdi göç literatürünü değerlendirdiğimizde üç çeşit ülke karşımıza çıkıyor. Bir kaynak ülke, ikincisi transit ülke, üçüncüsü hedef ülke. Şimdi kaynak ülke sorunun bulunduğu ve göçe sebebiyet veren ülkeler, sorun teşkil eden ülkeler ve hedef ülke ise göçmen sürecinin ulaşmak istediği, göçmenlerin ulaşmak istediği ülkelere diyoruz. Transit ülke ise geçe, geçiş güzergahı. Şimdi burada Türkiye nasıl hem transit hem hedef ülke konumuna geliyor? Öncelikle göçmenler Türkiye'deki ekonomik, siyasi, sosyal yapı, yani oradaki işte belirli istikrarlı yapı, belirli hoşgörülü ortamdan faydalanmak için buraya, burayı da tercih edebiliyorlar. Eğer Avrupa Birliği temel ya da Batı ülkeler temel hedef ülke olarak seçilse dahi çoğu göçmenin Suriye örneğinde de olduğu üzere Türkiye'yi de hedef ülke olarak seçtiğini, seçtiğine şahit oluyoruz. Fakat şimdi buradaki temel farklılık şu: Türkiye Suriye meselesinde orada bir iç savaş olduğu için ve işte Esad rejimi kendi halkını işte katliam derecesine varan bir şiddet, nükleer silahlara, biyolojik silahlara varan bir şiddet gösterdiği için başından itibaren Türkiye bu kişileri bu kişilere yönelik bir açık kapı politikası izledi. Uluslararası göç hukukunda da yer aldığı üzere işte ırkı, dili, dini fark etmeksizin kendi ülkesinde bu şekilde saldırılara, bu şekilde ayrımcılıklara maruz kalan insanları koruma statüsü vermek insani güvenliğin bir şeyi. ellili yıllardan itibaren başlayan bir süreç bu mülteci hukuku. Eğer bir rejim kendi vatandaşını koru- koruyamıyorsa başka devletlerde bu koruma statüsü veremiyor. Bununla ilişkili bir diğer ilke geri göndermeme ilkesi. Yani eğer ki kendi ülkesinde yaşayamıyorsa, kendi ülkesinde temel haklarından faydalanamıyorsa siz o vatandaşı, siz o kişiyi geri göndermeme ilkesine riayet etmek zorundasınız ki Türkiye'nin de tanıdığı ve kabul ettiği, uygulamaya koyduğu noktalar. Fakat burada ince bir çizgi var. Türkiye Suriyelilere dahi, yani belki de çoğunlukla eksik bilinen noktalardan bir tanesi, mülteci statüsü verme noktasında biraz şartlı veya işte o konuda nasıl diyelim mesafeli duruyor. Eğer ülkeleri istikrara kavuştuğu takdirde geri gönderme meselesini bir şekilde dikkate alarak politikasını yürütüyor. Bu ne demek? Kendi ülkesindeki sorunlar çözüldüğü takdirde bu vatandaşların, Suriyeli vatandaşların ki işte Suriyelilerin geri dönme, bazılarının geri dönme durumu da söz konusu oluyor. Eğer ki mülteci statüsünü verdiğinizde çok daha fazla geniş uluslararası, uluslararası haklara ve işte o ülkede bulunan haklara sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye bu sığınmacı olarak tanıdığı, yani mülteci ve sığınmacı arasında tabii kavram olarak bazen birbirine karıştırırlar ama sığınmacı olarak kabul ettiği, yani bir şiddetten, bir iç savaştan, bir yaşam hakkından insanlar evlerini terk ettikleri için bunları sığınmacı olarak kabul ettiği için geçici koruma statüsü veriyor ve bunları bir şekilde geri gönderebileceği sinyalini vermiş oluyor. Dolayısıyla burada böyle bir ara formül bulmuş bulun durumda. Bu açık kapı politikasının temel faktörlerinden bir tanesi de Avrupa Birliği'nin izlediği politika tabii. Avrupa Birliği hiçbir şekilde mülteci kabul etmemeye başladı. Özellikle son dönemlerde yükselen yabancı düşmanlığı, göçmen düşmanlığı, işte ülkemizde de çeşitli konularda tartışılan mesele. Onun için Avrupa Birliği dışsallaştırma politikası izliyor. Diyor ki yani ben göçmen almıyorum ama benim dışımdaki istikrarlı ülkelerde bunu tutmak istiyorum. Bunun için Türkiye ile birlikte çalışıyor. Diyor ki Türkiye sen bunları tut, tut geri gönderme, işte geri kabul anlaşmaları falan o iki bin on üçlerde on beşlerde yapılan bütün Suriye merkezi. Yani şimdi Suriye göçmenlerini anlamadan biz Afgan göçmenlerini anlayamayacağımız için bunu e, tartışmak durumundayız. Dolayısıyla böyle bir şey var. Afganistan meselesinde böyle bir şey yok. Afgan göçmenler ne kendi ülkesinden ne bizim ülkeden izinli olarak gelmiş bir göçmen akını değil. Biz Suriyelilere başından itibaren açık kapı politikası izliyoruz. Ama Afganistan'da öyle bir e, politikamız olmadı. Yani biz Afgan mültecilerin ki zaten orada e, değişen rejim e, dolayısıyla göç akınını tutmak için e, işte daha e, iç savaş ortamı olan bir durum söz konusu değil. Yani öyle Esad rejimi gibi işte kendi halkını bombalayan tabii ki çeşitli tartışmalar var ama böyle bir durum olmadığı için Türkiye bunları illegal göç olarak tanımlıyor. Ve bu meseleyi çözmek için öncelikle İran duvarlarını sınır örmek, Suriye'de de yaptığımız gibi o düzensiz göçü absorbe edebilmek için İran'da sınırları örmek ve gelen illegal yasa dışı göçü geri gönderme yönünde bir strateji izliyor. Çünkü bunlar ne Türkiye'den izin almış ne Afganistan'dan bu şekilde bir izinle gelmiş. Dolayısıyla bu durum Türkiye'nin onları geri gönderme konusunda daha nasıl diyelim gerekçeleri sağlam olan bir zemine kavuşturuyor. Ki zaten mevcut göç potansiyelimiz yani dört buçuk beş milyona varan Suriyeli, üç yüz bin beş yüz bin arasında değişen rakamlarda da Afgan mülteci Türkiye'de bulunuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin hem bunu ekonomik, siyasi, sosyal anlamda kaldırmasının da sınırları olduğu için bu şekilde yani Suriyelilere verilen mülteci statüsünün Afgan göç akınına verilmediğini ve bunların geri gönderme yönünde bir politika izlendiğine şahit oluyoruz. Türkiye merkez bir ülke. Yani yarın bugün İran'da neler olacağını bilmiyoruz. Irak'ta da bir dönem göçmen akını olmuştu doksanlı yıllarda. Dolayısıyla Türkiye'nin göçmen meselesini çok boyutlu, uluslararası hukuk, insani güvenlik gibi o evrensel değerleri de dikkate alacak, tabii ki kendi sosyoekonomik yapısını da dengeleyecek şekilde bir politika izlemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu gerçeklik söz konusu. Onun için biz yani tabii ki düzensiz göçü, illegal göçü bir şekilde kontrol ederek yarın bugün çevremizdeki ülkelerin istikrarsızlığa kavuşabileceğini, yeni yeni çatışmaların ortaya çıkabileceğini, yeni yeni göç akınlarının ortaya çıkabileceğini dikkate alarak daha ayakları basan, yere basan, daha nasıl diyelim ekonomik, sosyal, siyasi sonuçlarını dikkate alarak şehirlerimizde onun nasıl diyelim bölüşümünü, işte yeni yeni Suriyelilerle ilgili de kararlar alınıyor. Dolayısıyla burada bu göç meselesini işte kamuoyunda tartışıldığı gibi reddetmek yerine, ki şunu aklımızda tutalım. Yani bu insanlar ülkelerini, topraklarını, vatanlarını terk ederek geliyor. Yani kimse keyfiyetten böyle bir şey yapmaz. Dolayısıyla bu insanları en iyi şekilde misafir edebilecek, en iyi şekilde imkanlara ve tabii ki kendi imkanlarımızı da zorlamadan yönetebileceğimiz bir göç politikasının iki bin on iki Göç İdaresi de o dönemlerde kuruldu, oluşmaya başladığına şahit oluyoruz. Onun için burada reddetmek yanlış bir politikadır. Türkiye için göç meselesini bu Afgan, Suriyeli mülteci meselesinden bağımsız olarak yarın ne olacağını hiç bilmiyoruz. Irak'ta da benzer sorunlarla, Gürcistan'da da veya başka yerlerde de karşılaşabiliriz. Onun için Türkiye'nin çok boyutlu, köklü, uzun dönemli bir göç stratejisinin olması gerekiyor. Bu küresel bir sorun ve biz bu küresel sorunun merkez ülkelerinden bir tanesiyiz. Bunu böyle bu şekilde algılamak lazım. Bir ikincisi Kabil Havaalanı'nın, belki Türkiye'nin Afganistan politikasının neden Kabil Havaalanı'nın önemli olduğunu bu göç meselesiyle de ilişkilendirerek dikkat çekmek gerekebilir. Şimdi Türkiye yaklaşık altı yedi yıldır Kabil Havaalanı'nı kontrol eden ve bu anlamda hem oraya güvenlik hem de işletme hakkını elde eden bir ülke. Ve orada askeri eğitim, yani savaşçı konumunda değil ama bir şekilde Afgan ordusunu, Afgan güvenliğini eğiten bir aktör, NATO gücü. Dolayısıyla Türkiye Kabil'de kalmak istemesinin arka planında birincisi böyle bir motivasyon var. Göç sürecini hem yakından takip etmek, hem kontrol edebilmek, hem de Taliban'la işte yeni kurulan bir e, hükümet görüyoruz, açıklandı. Dolayısıyla burada Taliban üzerinde bir etki oluşturabilmek NATO gibi, Batı devletleri gibi veya diğer müttefik olduğumuz ülkelerin merkezi aktör olabilme noktasında bir rol oynayabilmesi için Türkiye'nin Kabil Havaalanı'na özellikle önem verdiğini. Çünkü Kabil, Afganistan'ın dünyaya açılan bir kapısı olduğu gibi dünyanın da Afganistan'a bir şekilde etki edebilmesi için bir önem taşıyor. Onun için Türkiye'nin bu önemi, Türkiye'nin bu noktayı tutabilmesi zaten dış politikamızın temel unsurlarından. Afgan meselesinde, göç meselesinde tartışılan diğer noktalardan bir tanesi de neden gençler? Özellikle işte genç ve orta yaşlı, yaşlar değil de kadınlar değil de niye savaştan kaçıyorlar falan gibi tartışmalar söz konusu. Şimdi burada Taliban diyor ki e, gençlere cihada katılın. Yani gelin bizim tarafımızda savaşın. Önceki çatışma ortamında diyorum. Şimdi tabii zaten rejim bir şekilde ele geçirmiş Afganistan'ı. Hükümet ve işte NATO güçleri de diyor ki Taliban'a karşı savaşın. Şimdi böyle bir gerçek, yani genç potansiyelin bu iki çatışma ortamında kaldığını ve kendi ailelerini, kendi nüfuslarını doyuramadığını, bunlara bir şekilde ekonomik kaynak aktaramadığına şahit oluyoruz. Genç nüfusun göç etme motivasyonunun arkasında böyle bir ekonomik, siyasi sıkışmışlık, çatışma sıkışmışlığının olduğuna şahit oluyoruz. Tabii ki İlerleyen zamanlarda şu anda Türkiye, Katar, Pakistan gibi çok merkezi aktörler var Taliban'la etkileşim halinde olan. Biliyorsunuz Katar'la zaten Türkiye'nin bir ittifak, müttefiklik durumu var ve Katar e, e, Taliban rejimi üzerinde etkili olan aktörlerden bir tanesi. E, keza Pakistan da o şekilde. O konu daha tartışmalı bir süreç. Fakat bu aktörler üzerinden de Türkiye'nin burada kendi konumunu güçlendirme ve bahsettiğimiz güvenlik, göç, ekonomi, bu arada ekonomi de önemli. Ekonomi meselesini Orta Asya'da bir ülke, yani Orta Asya'da Türkiye'nin Azerbaycan'da varlığını olduğunu düşünürsek, burada bir İran, Türkiye, Rusya rekabeti olduğunu düşünürsek, Türkiye'nin burada bir söz sahibi olmaya çalışmasının da zeminini daha rahatlıkla anlamış oluyoruz.